Kaygı sadece modern bir olgu, çağdaş yaşamın koşuşturmacasının veya dijital uyarıcıların aşırı yüklenmesinin bir sonucu değildir. O, insan psişesinin derinliklerine kök salmıştır. Yüzyıllar boyunca varlığını sürdürmüş ve çoğu insanın tam olarak anlayamadığı şekillerde kendini göstermiştir. Carl Jung, kaygıyı ruhun bir çağrısı olarak görüyordu. Bilinç dışından gelen derin bir mesaj. Peki bu mesaj bizi nereye götürüyor? İnsan zihni, bilinç yüzeyinin altında işleyen semboller, arketipler ve gizli güçlerle dolu bir labirenttir. Ve kaygı çoğu zaman savaşılması gereken bir düşman değil, aksine temel bir şeye işaret eden bir rehberdir. Jung'a göre psikolojik acı bir uyarıydı. Psişe dengesizdi. Temel bir şey göz ardı edilmiş veya bastırılmıştı. Bir düşünün, eğer kaygı dediğiniz şey aslında bilinç dışının sizi daha büyük bir şeye uyandırmaya çalışan alarmıysa, Carl Jung, kaygıyı ortadan kaldırılması gereken bir bozukluk olarak değil, daha derin bir sorunun belirtisi olarak görüyordu. Ona göre insan zihni sadece rasyonel düşünceler ve yüzeysel duygulardan ibaret değildi. Gölgelerde daha büyük bir şey işliyordu. Kolektif bilinç dışı. Kolektif bilinç dışı, psişenin atalara ait bir deposu gibidir. Dünyayı algılama ve hissetme biçimimizi şekillendiren semboller ve arketiplerle yüklüdür. Kahraman, bilge, gölge gibi arketipler sadece mitolojik figürler değil, aksine hayatımızı derinden etkileyen gerçek güçlerdir. Bir kişi ortada belirgin bir neden yokken kaygı hissediyorsa, muhtemelen bu arketiplerden biriyle çatışma içindedir. Kendi psişesinin ona biçtiği role direniyor olabilir. Ancak kaygı aynı zamanda bireyleşmenin de bir işaretidir. Bireyin gerçekten kim olduğunu keşfetme süreci. Jung, psişenin uzun süre sahteciliğe tahammül edemeyeceğine inanıyordu. Bir insan en gerçek arzularını bastırdığında, kendi özbenliğini dışsal beklentilere uyum sağlamak için feda ettiğinde, kaygı kaçınılmaz bir tepki olarak ortaya çıkar. Beden bunu kelimelerle ifade edemese de korku, huzursuzluk ve sıkıntı yoluyla rahatsızlığını dile getirir. Jung bu modeli sayısız hastasında gözlemledi. Katı toplumsal rollerin içine hapsolmuş, kabul görmek uğruna tutkularını, isteklerini ve yeteneklerini bastıran insanlar, çoğu görünürde bir sebep olmadan kaygıdan şikayet ediyordu. Ancak Jung onları daha derine inmeye yönlendirdiğinde aslında çektikleri acının bastırmadan kaynaklandığını fark ediyorlardı. Bu, psişenin konformizmin zincirlerinden kurtulmak için verdiği bir mücadeleydi. Carl Jung'a göre kaygı sadece geçici bir rahatsızlık değil, psişenin derinliklerinde süregelen bir iç mücadelenin yansımasıdır.
Bu çatışmanın merkezinde birbirine zıt iki güç bulunur. Ego, dünyada hayatta kalmak için inşa ettiğimiz bilinçli kimlik ve gölge, toplum, aile ve hatta kendimiz tarafından kabul edilemez bulduğumuz her şeyi bastırdığımız gizli tarafımız. Gölge, görmezden gelindiğinde yok olmaz. Tam tersine bilinç dışının derinliklerinde büyüyerek ortaya çıkacağı anı bekler. Ve kaygı çoğu zaman bu bastırmanın bir belirtisidir. Bilinçli zihin kontrol yanılsamasını sürdürebilir. Ancak beden hisseder. Uykusuzluk, gerginlik, huzursuzluk, bunlar içimizde görülmeyi bekleyen bir şeyin varlığına işaret eden açık sinyallerdir. Doğal içgüdülerini, derin arzularını veya istenmeyen kişilik özelliklerini bastıran insanlar genellikle açıklanamaz korku ve sıkıntı semptomları geliştirir. Kendi kıskançlığını inkar eden ahlakçı, öfkesini içine atan aşırı barışçıl birey, katı bir ortama uyum sağlamak için yaratıcılığını bastıran profesyonel. Hepsinin ortak kaderi aynıdır. Giderek büyüyen bir kaygı, çözümsüz gibi görünen bir rahatsızlık hissi. Jung'a göre gölgeyle yüzleşmek bir seçenek değil, bir zorunluluktur. Ne kadar direnç gösterilirse acı o kadar artar. Gerçek iyileşme kaygıyı ortadan kaldırmakta değil, onun mesajını anlamaktadır. Kaygı, zihnin bir hatası değil, dönüşüme yapılan bir çağrıdır. Gölgenin tanınması, entegre edilmesi ve kabul edilmesi gerekir. Ancak o zaman içsel çatışma sona erer ve birey nihayet huzuru bulabilir. Jung'a göre kaygı sadece tedavi edilmesi gereken bir bozukluk değil, psişenin içinde bir değişim çağrısıydı. Bu dinamiğin merkezinde insanın özündeki bütünlüğü temsil eden benlik, self kavramı bulunur. Günlük hayatta taktığımız maskelerin ötesinde gerçekten kim olduğumuz. Ancak ego genellikle sınırlı bir kimliğe tutunur ve psişenin daha derin yönlerini kabul etmeyi reddeder. Bu çatışma, bilinç dışının sürekli baskı yapması ve büyüme talep etmesi nedeniyle içsel bir sıkıntı yaratır. Bilinç dışı bizimle en güçlü şekilde rüyalar aracılığıyla iletişim kurar. Tekrarlayan semboller, anlam verilemeyen imgeler ve açıklanamaz hisler, tüm bunlar dönüşüm çağrısının birer yansıması olabilir. Jung, kaygıdan mustarip insanların sıkça kovalanma, labirentler veya düşme temalı rüyalar gördüğünü gözlemlemiştir. Ona göre bu tür rüyalar bireyin göz ardı ettiği bir içsel problemi açığa çıkarmaya çalışan psişenin çığlıklarıydı. Bu süreçte en ilginç arketiplerden biri kahraman arketipidir. Antik destanlardan modern filmlere kadar kahramanın yolculuğu hep aynı deseni takip eder. Güvenli alanını terk etmeli, zorluklarla yüzleşmeli ve nihayetinde dönüşüme uğramalıdır. Ancak gerçek hayatta birçok insan bu yolculuktan kaçar.
Değişim korkusu, tanıdık olana bağlılık ve bilinmezlik karşısındaki dehşet duygusu kaygıyı tetikler. Zihin bir şeylerin değişmesi gerektiğini bilir. Ancak ego buna direnir. Jung bu durumu gerekli bir kriz olarak görüyordu. Psişe uzun süre durağanlığa tahammül edemez. Kaygı bu anlamda bir hata değil, bir uyarıdır. İçimizde bir şey, bir kimlik, sınırlayıcı bir inanç, bir yanılsama ölmelidir ki yerine yeni bir şey doğabilsin. Çoğu zaman elimizdeki tek gerçek seçenek kaygıyı hissedip hissetmemek değil, bu dönüşümle yüzleşmek ya da acı çekmeye devam etmektir. Modern insanı saran kaygı yalnızca psikolojik değil, aynı zamanda varoluşsaldır. Carl Jung, insanlığın yüzyıllar boyunca hayatına anlam katan sembolik yapılardan giderek uzaklaştığını düşünüyordu. Geçmişte mitler, dinler ve ritüeller bireyin dünyadaki yerini anlamasına yardımcı oluyordu. Bugün ise bu bağlar zayıfladı ve bunun sonucu olarak toplum derin bir boşluğa sürüklendi. Ruhsal kopuş sadece kurumsal dinin kaybı anlamına gelmez. Aynı zamanda varoluşa dair derin bir anlamın kaybolması demektir. Modern insan yalnızca akılla yaşayabileceğine inanır. Ancak psişesinin çok daha derin düzeylerden işlediğini görmezden gelir. Hayatın sembolizmi ortadan kaldırıldığında geriye yalnızca soğuk, mekanik ve amaçsız bir dünya kalır. Ve insan zihni böyle bir boşluğu uzun süre kaldıramaz. Bu sorunu daha da ağırlaştıran şey materyalizmin sunduğu yanılsamalardır. Batı toplumu mutluluğun birikimde olduğu fikrini satar, daha fazla para, daha yüksek statü, daha fazla dikkat dağıtıcı unsur. Ancak bu bitmek bilmeyen arayış kaygıyı azaltmak yerine derinleştirir. Üretkenlik kültü bireyi bir makineye dönüştürür. Değeri özünden değil, performansından ölçülür. Kendi ruhuna yabancılaşan insan, peşinde koştuğu hedeflerin ruhunu doyurmadığını fark ettiğinde çok geç kalmış olur. Jung, bu kopuşun tehlikeli olduğunu vurguluyordu. İnsan nasıl nefes almadan yaşayamazsa, anlam olmadan da var olamaz. Hayatın anlamı boş hedeflere ve dışsal başarılara indirildiğinde kaygı yalnızca kronik bir sorun haline gelmez, aynı zamanda derin bir varoluşsal çaresizliğe dönüşür. Zihin, mitler olmadan, anlatılar olmadan, onu yönlendirecek sembolik bir yapı olmadan yaşamak için tasarlanmamıştır. Ve bugün görülen şey tam da Jung'un uyardığı dünyadır. Aşırı bilgiyle boğulmuş fakat anlamdan yoksun bireyler. Sürekli bir şeyler ararlar ama ne aradıklarını bilmezler.
İçlerindeki kaygı büyüdükçe büyür, ancak bunun aslında çok daha büyük bir sorunun belirtisi olduğunu fark etmezler. Kendi öz eksenlerini kaybetmişlerdir. Jung'a göre kaygıyla doğrudan savaşmak faydasızdır. Çünkü kaygı bir sebep değil, daha derin bir şeyin belirtisidir. Bu yüzden çözüm onu bastırmakta değil, anlamakta ve dönüştürmektedir. Gölgenin kabulü ilk adımlardan biridir. Bastırılmış her şey, kişilik özellikleri, arzular, reddedilmiş duygular tanınmalıdır. Bir kişi mükemmel bir imaj yansıtmaya çalıştığında ve kendi karanlık yönlerini inkar ettiğinde kaygı daha da artar. Jung, bu yönlerle savaşmak yerine onları bütünlemenin daha sağlıklı olduğunu savunuyordu. Bu, yıkıcı dürtülere teslim olmak anlamına gelmez, ancak bunların insan doğasının bir parçası olduğunu anlamak gerekir. Bastırılan şeyler yok olmaz, sadece kendini bozulmuş şekillerde göstermeye devam eder. Bir diğer kritik nokta ise anlam arayışıdır. Jung'un psikolojisinin merkezi kavramlarından biri olan bireyleşme, insanın gerçekten olduğu kişi haline gelme sürecidir. Toplumun dayattığı maskeler olmadan, reddedilme korkusu olmadan. Birçok insan kendi özüne uymayan bir yaşam sürdüğü için kaygı çeker. Kim olduğu ile nasıl yaşadığı arasındaki uçurum ne kadar büyükse, psişe o kadar huzursuz olur. Kaygının çözümü yüzeysel, dikkat dağıtıcılar değil, kişinin kendi ruhuna derinlemesine bir yolculuk yapmasıdır. Jung ayrıca bilinç dışıyla doğrudan iletişim kurmak için aktif imgeleme gibi teknikler geliştirdi. Bu yöntem, bastırılmış bilinç dışı içerikleri yüzeye çıkarmak için tasarlanmıştır. Basit bir düşünme sürecinden farklı olarak aktif imgeleme, psişenin kendini spontane bir şekilde ifade etmesine olanak tanır. Tıpkı rüya görmek gibi, ancak bilinçli bir durumda. Süreç şu şekilde işler. Kişi rahatlama durumuna girer ve zihninde beliren imgeleri, sahneleri ve karakterleri kontrol etmeye veya hemen yorumlamaya çalışmadan gözlemler. Bu imgeler, semboller, arketipik figürler veya içsel karakterler olarak ortaya çıkabilir ve birbiriyle iletişime geçebilir. Amaç yalnızca görselleştirmek değil, bu bilinç dışı unsurlarla etkileşime geçmektir. Onlara sorular sorarak ve verdikleri yanıtları gözlemleyerek. Jung bu tekniği bilinç ve bilinç dışı arasında bir köprü olarak görüyordu. Bu sayede kişi kendi içsel çatışmalarını daha iyi anlayabilir. Çoğu zaman ortaya çıkan imgeler bastırılmış duyguları, saklı korkuları veya fark edilmemiş arzuları temsil eder ve kaygının kökenine dair değerli içgörüler sunar. Kaygıyı bir kusur olarak ele alan yaklaşımların aksine Jung onu bir fırsat olarak görüyordu. Kaygının mesajını anlayan kişi kendini keşfetme ve dönüşüm yolunda önemli bir adım atar. Huzursuzluktan kaçmak yerine ona kulak vermeyi öğrenir. Çünkü orada daha otantik bir varoluşun anahtarı gizlidir. Kaygı, bu kadar korkulan ve bastırılmaya çalışılan bir şey olarak belki de hiçbir zaman düşündüğümüz düşman olmadı.
Jung, kaygıyı bir çağrı olarak görüyordu, İçimizde bir şeyin dikkatimize ihtiyaç duyduğunu gösteren bir işaret, bizi sahte, güvenlik illüzyonlarımızın ötesine iten bir güç. Çoğu insan onu susturmaya çalışırken Jung radikal bir şey önerdi. Onu dinlemek. Eğer görmezden gelinirse kaygı katlanılmaz bir yük haline gelir. Ancak anlaşıldığında bireyleşme sürecinde, yani gerçek benliğin gerçekleşmesinde bir rehbere dönüşebilir. Her sıkıntı bir mesaj taşır, her huzursuzluk içimizde tanınması gereken bir parçaya işaret eder. Bu çağrıdan kaçmak sadece acıyı uzatır. Sonunda seçim her zaman bireye aittir. Korkuya hapsolmaya devam etmek mi, yoksa dönüşüm için sunulan daveti kabul etmek mi? Ve belki de geriye kalan asıl soru şu değildir: Kaygıdan nasıl kurtulurum? Asıl soru şudur: Onun sana söyleyeceklerini duymaya hazır mısın?